Merhaba değerli arayışçılar. Bugün karma felsefesi ve astrolojinin göksel dili arasındaki derin etkileşimi keşfetmek için bir yolculuğa çıkıyoruz. Karma, evrenin işleyişini anlamamıza yardımcı olan kadim bir öğretidir. Bu yolculukta karma ve astrolojinin nasıl iç içe geçtiğini ve hayatlarımızı nasıl etkilediğini inceleyeceğiz. Genellikle kozmik bir ceza sistemi olarak yanlış anlaşılan karma, özünde bir neden ve sonuç dansıdır. Karma, her eylemin bir tepki doğurduğu evrensel bir denge yasasıdır. Bu denge, yaşamlarımızın her alanında kendini gösterir ve bizi sürekli olarak öğrenmeye ve gelişmeye teşvik eder. Eylem ve tepkiyi yöneten, yaşamlarımızın karmaşık halısını ören ilkedir. Her bir iplik, geçmişteki eylemlerimizin bir yansımasıdır ve geleceğimizi şekillendirir. Bu karmaşık dokuma, hayatımızın her anında kendini gösterir ve bizi sürekli olarak daha bilinçli ve sorumlu bireyler olmaya davet eder. Astroloji, kadim bilgeliğiyle ruhlarımıza kazınmış karmik kalıpları yansıtan bir ayna görevi görür. Gezegenlerin ve yıldızların hareketleri, karmik yolculuğumuzun haritasını çizer. Bu harita, bize yaşamımızın amacını ve ruhsal yolculuğumuzun yönünü gösterir. Güçlü yönlerimiz, zayıf yönlerimiz ve öğrenmemiz gereken dersler hakkında bize fikir verir. Astrolojik haritamız, karmik derslerimizi ve ruhsal büyümemizi anlamamıza yardımcı olur. Bu bilgiler, hayatımızda daha bilinçli ve dengeli kararlar almamızı sağlar. Bu kozmik bağlantıları anlayarak hayatlarımızda daha fazla farkındalık ve amaç ile yol alabiliriz. Meditasyon ve farkındalık pratiği, bu bağlantıları daha derinlemesine anlamamıza yardımcı olur. Doğayla uyum içinde yaşamak, karmik döngülerimizi daha net görmemizi sağlar. Gizemlerini çözerek ve kaderimizi nasıl şekillendirdiğini keşfederek karmanın derinliklerine inelim. Kadim metinler ve astrolojik bilgiler bu yolculukta bize rehberlik eder. Her bir bilgi parçası karmik yolculuğumuzun bir parçasını aydınlatır. Bu keşif sayesinde eylemlerimizin derin etkisini anlamaya ve bilinçli yaşamın dönüştürücü gücünü kucaklamaya başlayabiliriz. Her bir eylemimizin evrenin büyük planında bir yeri olduğunu fark etmek, bizi daha sorumlu ve bilinçli bireyler yapar. Yolculuğumuza, evrenin bilgeliğini kucaklamaya hazır, açık kalpler ve zihinlerle başlayalım. Birlikte, karma ve astrolojinin derinliklerine inerek hayatlarımızı daha anlamlı ve bilinçli bir şekilde yaşamayı öğrenelim.
Karmanın temeli, sarsılmaz neden ve sonuç ilkesine dayanır. Bu ilke, evrenin işleyişinde temel bir rol oynar ve her birimizin yaşamında derin etkiler yaratır. Her eylem, düşünce ve niyet, yaşamımızın ve etrafımızdaki dünyanın seyrini etkileyen bir dalgalanma etkisi yaratır. Bu dalgalanma, tıpkı bir kelebeğin kanat çırpışının uzaklarda bir fırtınaya yol açabileceği gibi beklenmedik sonuçlar doğurabilir. Tıpkı durgun bir gölete atılan bir taşın genişleyen halkalar oluşturması gibi, eylemlerimiz de zaman içinde yankılanan sonuçlar doğurur. Bu yankılar bazen hemen fark edilmese de uzun vadede büyük değişimlere neden olabilir. Bir an için tek bir iyilik hareketini hayal edin. Bu hareket sadece o anı değil, gelecekteki birçok anı da etkileyebilir. Belki bir yabancıya yardım eli uzatırsınız ya da ihtiyacı olan bir arkadaşınıza cesaret verici sözler söylersiniz. Bu tür eylemler sadece yardım ettiğiniz kişiyi değil, onların etkileşimde bulunduğu diğer insanları da etkiler. Bu eylem, ne kadar küçük olursa olsun, dışa doğru yayılan ve başkalarının hayatlarına dokunan olumlu bir dalgalanma yaratır. Küçük bir iyilik, zincirleme bir reaksiyon başlatarak birçok kişinin hayatında pozitif değişikliklere yol açabilir. Tersine, ister kasıtlı ister kasıtsız olsun, zarar verme eylemleri acı ve ıstıraba neden olan olumsuz sonuçlar doğurur. Bu olumsuz eylemler, tıpkı kırılan bir camın parçalarının etrafa saçılması gibi geniş bir alanda etkisini gösterebilir. Bu ilkenin tarafsız bir şekilde işlediğini ve tüm varlıkları eşit şekilde etkilediğini hatırlamak çok önemlidir. Karmanın adaleti, evrensel bir denge sağlar ve her birimizin eylemlerinin sonuçlarını yaşamasını garanti eder. Ne ekersen onu biçersin atasözü, karmanın temel bir yönünü yakalarken, bunun basit bir eylem ve eşit tepki denkleminden çok daha fazlasını ifade ettiğini anlamak önemlidir. Karma bir ceza veya ödül sistemi değil, evrimimizi yönlendiren karmaşık ve dinamik bir güçtür. Başkalarına verdiğimiz acının aynısını yaşamak değil, eylemlerimizin sonuçlarıyla öğrenmek ve büyümekle ilgilidir. Hem olumlu hem de olumsuz deneyimlerimiz, evrimleşmemiz, gerçek doğamıza uyanmamız ve en yüksek potansiyelimizi gerçekleştirmemiz için fırsatlardır. Karma, nihayetinde denge ile ilgilidir. Zararlı eylemlerle dengesizlik yarattığımızda karmik borç biriktiririz. Bu borç bizi cezalandırmak için değil, gerçek benliklerimizle uyum sağlamak için bize rehberlik etmek içindir.
Dördüncü bölüm, Karma'nın hayatımızdaki yansıması. Karma'nın etkisi hayatımızın her alanında gözlemlenebilir. İlişkilerimiz, kariyer yollarımız, sağlığımız ve hatta en derin arzularımız bile içimizde taşıdığımız karmik kalıplar tarafından şekillendirilir. Örneğin zor ilişkiler, geçmiş yaşamlarımızdan gelen çözülmemiş çatışmaları veya iyileştirmemiz gereken derinlemesine kökleşmiş davranış kalıplarını yansıtabilir. Benzer şekilde kronik sağlık sorunları, fiziksel, duygusal veya ruhsal sağlığımızla ilgili geçmiş karmik dengesizliklerden kaynaklanabilir. Oyundaki karmik etkileri anlayarak zorluklarımızın temel nedenlerini ele almaya ve kalıcı olumlu değişimler yaratmaya başlayabiliriz. Unutmayın sevgili arayışçılar, karma sabit bir kader değil, düşüncelerimiz, niyetlerimiz ve eylemlerimizle etkileyebileceğimiz dinamik bir güçtür. Beşinci bölüm, Menatom Döngüleri, Hayatın ritmini anlamak. Karmanın açılımının inceliklerini daha iyi kavramak için menatom döngüleri kavramını ele alalım. Bu döngüler, evrenin ritmik yapısını ve hayatımızdaki olayların nasıl birbirine bağlı olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Astrolojik prensiplerle derin bir şekilde iç içe geçmiş bu döngüler, yaşam deneyimlerinin ritmik iniş çıkışlarını anlamak için bir çerçeve sağlar. Her bir döngü, belirli enerjiler ve temalarla ilişkilidir. Bu da bize hayatımızın farklı yönlerini daha iyi anlamamıza olanak tanır. Her menatom döngüsü, yolculuğumuzun farklı yönlerini etkileyen belirli bir süreye yayılır. Bu süreler, kişisel gelişimimiz, ilişkilerimiz ve kariyerimiz gibi hayatımızın çeşitli alanlarında önemli değişiklikler ve dönüşümler getirebilir. Bu döngüleri tanımak, zorlukları tahmin etmemizi, fırsatları en üst düzeye çıkarmamızı ve hayatlarımızda daha fazla farkındalıkla yol almamızı sağlar. Döngülerin farkında olmak, bize daha bilinçli kararlar verme ve hayatımızı daha dengeli bir şekilde yönlendirme şansı verir. Tıpkı ayın dolunay ve yeni ay evreleri ve mevsimlerin değişmesi gibi, yaşamlarımız da belirgin ritimler izler. Bu ritimler, bize doğanın döngüsel yapısını hatırlatır ve hayatımızdaki değişimlerin doğal olduğunu gösterir. Kendimizi bu doğal döngülerle uyumlandırarak hayatta daha fazla kolaylık ve zarafetle ilerleyebiliriz. Bu uyum içsel huzurumuzu artırır ve yaşamımızda daha derin bir anlam ve amaç bulmamıza yardımcı olur.
Altıncı bölüm, İlk döngü, niyet tohumlarını ekmek. Genellikle ilkbahar mevsimi ve ateşin astrolojik elementiyle ilişkilendirilen ilk menotom döngüsü, yeni başlangıçların, yeni başlangıçların ve niyet tohumlarının ekildiği bir zamandır. Bu aşamada bizi yeni hedefler belirlememiz, yeni girişimlerde bulunmamız ve hayatlarımızda olumlu değişiklikler başlatmamız için ilham veren yaratıcı bir enerji dalgasıyla doluyuz. Cesur eylemler için, konfor alanlarımızın dışına çıkmak için ve bilinmeyene cesaret ve coşkuyla kucaklamak için bir zamandır. Bu döngüde ektiğimiz niyet tohumları, gelecekteki deneyimlerimizin seyrini şekillendirecektir. Tıpkı bir bahçıvanın verimli toprağa dikkatlice tohum seçip ekmesi gibi, biz de niyetlerimizi akıllıca seçmeli, olumlu düşünceler, inançlar ve eylemlerle beslemeliyiz.